Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'a tepki videosu çekeceğiz. Bugün YouTube'dan gülmeme challenge yapacağız. Onda konuşan kediler izleyeceğiz. Şuradan konuşan kediler. Arkadaşlar bu arada konuşan kedilerin kanalına da abone olmayı unutmayın.
Yaz güzel. Hatta harika. Ama hangimiz terlemedik yaz sıcağında? Çözüm bulan oldu mu? Çözüm Lipton Ice Tea S O S ekibi.
Hey çocuklar, aşağı gelsenize oynayalım.
Ben gelemem, çizgi film başlayacak.
Ben de gelemem.
Bir dakika, şunu büyük ekrana alayım.
Sahip her an mama verebilir. E buralarda olmam lazım.
E, ben de gelemem çünkü e, yağmur yağabilir mesela.
Şuradan
Ya siz var ya iyice ev kedisi oldunuz ha. Oğlum dışarıda güneş var lan.
Evet, katıldığın için teşekkürler. Üç hayırla uğurluyoruz seni.
<laughs> Bu bayağı. <laughs> Ee...
Şey, yaş mama var mı burada?
Aa, çabuk in oradan aşağı.
O parmak da ne öyle, ben müşteriyim.
Bu markete kediler giremez.
Ha, gördüğün gibi ben girebildim.
Derhal dışarı çık.
Yaş mamayı almadan şuradan şuraya gitmem.
Kedilere bir şey satmıyoruz.
Ne yani, yaş mamayı insanlar mı yiyor?
Ya bu ne ya? Bu ne ya böyle vıt vıt?
Ay ne yapıyorsun Selami?
Ee, ey Allah'ım yarabbim ya.
Pis herif.
Şuraya bak. Bütün yuvanın içi kuyruk, komple böyle kuyruk, kuyrukla beraber yaşıyoruz yani. Ekstra kuyruk var evde bir de. Bir kedinin bu kadar uzun kuyruğu olmaz ki. Ay, bir de sallayıp durmasa şöyle sürekli gözüme geliyor. Sinir oldum iyice. Ha başlarım ha. Ne?
Oy baba, ne yapıyorsun ya?
Çocuğun kuyruğunu ısırtın Selami.
Lan sen evde miydin kerata?
Olmuyor olmuyor sahip, şu altlarını da yap, buraları da yap.
Yavrum ellemesen ben yapıyorum.
Ya nasıl yapıyorsun sahip, köpeğin işediği yere koymuşsun tasımı. E, iyice temizle buraları iyice. Iy, leş leş.
Şuradan şöyle, evet, biraz da buradan, evet evet oldu.
Ne oluyor ya?
<laughs> Efendim biz şöyle bedava kaşıma hizmeti veriyoruz, şuradan alayım.
Bedava kaşıma hizmeti mi? O ne ya?
Yani şuradan birkaç pire falan bulabilirsek akşam yemeğimiz çıkar herhalde.
Ne, pire mi? E ben de pire yok ki.
E, pire yoksa pide söylersin o zaman. E, benimki kıymalı olsun.
Hı.
Canım oğlum benim, güzel oğlum. Bak yemek yerken üstüne dökmüşsün, buraları temizlemen lazım.
Öf. Ya öf anne ya, tamam ya, yeter, tamam, bu kadar yeter.
Ya olur mu oğlum, sonra pis çocuk derler sana.
Ya anne her tarafım tükürük oldu, kız arkadaşımla buluşacağım ben.
Al o zaman.
Oy. Ne dedim ben ya?
Yeni oyuncağını beğendin mi Tekir?
Arkadaşlar burada burada videoyu bölüyorum. Arkadaşlar siz de benimle challenge'ı, siz de benimle gülmeme challenge yapın. Arkadaşlar. Bu kaç dakikaymış? sekiz dakikaymış. Bir tane daha çeker, çeker miyiz? Bu videoda çekeriz. Bir tane daha olur. Yani tam o zaman başlatalım videoyu.
Bu ne böyle?
E oğlum içinden bir şeyler çıkıyor.
Yaş mama aldın mı yaş mama?
Yo bunu aldım işte.
Hey Allah'ım yarabbim, nasıl bir tip bu ya?
Oğlum ne gıcıksın ya.
Aha, bu ne ya? Sahip buraya bir şey bırakmışlar. Bu ne ya? Kaka mı bu? Ne, ne biçim bir şey bu? Sahip. Ay, yabancı bir cisim hareket ediyor. İmdat polis. E, bu şey bana bakıyor. Çabuk alın bunu buradan. Bu ne ya?
Oy anam.
<laughs>
Bunlar ne lezzetli bir şey ya. Lan siz bunları mı yiyordunuz? Bir daha kuru mama yersem.
Baba, baba, dilim yaptı, dilim, imdat, imdat, beni, dilim.
Yine neyi yaladın? Şapşal oğlum benim.
Ve.
Sen yine mi oraya girdin? Gel bakayım buraya.
Uy, ne oluyor ya? Ya sahip, bu kuş beyinliler benim yatağımı yemeye çalışıyor. Çekilin bakayım şuradan.
Ya her yeri kendine yatak yaptın. Gel buraya bakayım.
Yatağım.
Kediler çok yetenekli avcılardır.
Aha.
Küçücük bir sineği bile üç metreden görebilir ve hedefe kilitlenmiş bir roket gibi avlarına saldırabilirler.
Bu yanım.
Pamuk, sana yeni top aldım. Vay ne güzel top. Hu hu. Ay, ne biçim zıplıyor bu? Ay, göremiyorum.
<laughs>
Ay, ay, nereye gitti? Nereye gitti ya?
Öf, en gıcık olduğum şey. Gelmiyor bu.
Sarman!
Çek, tamam, tamam bunu da çek.
Sarman!
Ne var?
Topluyor musun çamaşırları?
Ay başlayacağım. Topluyorum, topluyorum. Nefret ediyorum bu işten.
Katlayarak topluyorsun değil mi?
Katlayarak mı? E, e, şey e, bakayım. E, evet, katlayarak topluyorum.
Görüyorum seni Sarman.
Anam.
Bu mu katladın?
Oy.
Bu mu çamaşır katladın, bu mu?
Tamam tamam.
Uhu, çok iyi sahip, çevir çevir. Çok iyi oluyor. Ulan ben sana buradan şimdi bir uçarım.
Öz, ne yaparsın?
Oy. Şey yani buradan e, saygılarımı sunarım. E, yengeye de buradan hürmetler dilerim efendim.
Çabuk in oradan aşağı Pamuk.
İnmem, inmeyeceğim. Sıkıyorsa indir.
Al o zaman.
Oy, sıkıyormuş ya.
Masadan in diyorum.
İnmeyeceğim. Zaten her şeyi ben siz yemişsiniz. E, sıkarsan görürsün. Oy oy, sıkmasana şunu. E, aa, sıktın artık kötü sahip.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Oo, kolaymış.
Kedi de müzisyen.
Şuralardan çalmayı öğrenirsem yakında çok meşhur olurum. Uy.
Çabuk söyle, komşunun kedisine Instagram'dan kalp gönderen sen miydin?
Ne? Kim, ben mi? Yo, e, sakin ol karıcığım. Telefon en son Duman'ın elindeydi. Duman göndermiş olabilir.
Ne? Vallahi ben gördüm, babam gönderdi.
Son duanı et Süleyman.
Vay hırsız maymun, hoş geldin.
<laughs> Vallahi ben de buradan geçiyordum da camı açık görünce bir merhaba diyeyim dedim. Kimse var mı evde?
Kapalıyız canım.
Lan in oradan aşağı.
Ne haber kuçu kuçular?
Hey, lan gıcık oldum bu kediye. İnsene oğlum oradan aşağı. Lan kapı nereden açılıyor bilmiyorum ki. Ulan senin var ya.
Kedi mi? Kedi mi var orada? Lan geliyorum, ben de geliyorum ha.
Dikkat et. Lan üstüme çıktın.
Görüşürüz şapşikler.
Gitti mi ya? Oy yine hıçkırını. Ha.
Iy, çık bari biraz dolaş.
Ha. Dün gece şeyi, oy, sineği fazla kaçırdım herhalde. Ha.
Sinek mi? Yine mi sinek yedin sen?
E, ne yapayım? Ha. Camda üç beş tane geziyordu, dayanamadım. Ha.
Aferin sana.
Kapı açık kalsın. Belki bir iki sinek girer.
Bırakın beni.
Minnoş.
Bırakın, dinlemiyorum.
Bak minnoş.
İmdat, kediyi dövüyorlar.
Ver yavrum onu.
Vermem, ölsem de vermem.
Ama bak.
Ya hepsini ben yiyeceğim, bana ne, düşürmeseydin.
Gizli gizli gelirim ve tokadı çakarım.
Lan bir dursana kıskanç herif. Şurada kedi olimpiyatlarına hazırlanıyoruz.
Kedi olimpiyatları.
Eyvah, müdür geliyor.
Lan Selami, bugün okula niye gelmedin?
Hastaydım öğretmenim.
Evladım bugün sınav olduğunu bilmiyor musun?
Öğretmenim vallahi billahi bilmiyordum. Sınav olduğunu bilmiyordum öğretmenim. Ver patini öpeyim öğretmenim, özür dilerim.
Ne oluyor orada?
E sahip müdür gelmiş.
Oo, hoş geldin müdür bey. Müdür bey. O ne ya?
Öğretmenim sahip hoş geldin diyor.
Hiç de hoş gelmedin tembel Selami. Eğer yarın da okula gelmezsen seni de sahibini de kulaklarından tavan asarım, tamam mı?
Ne tavana mı? E, öğretmenim ben gelmem ki okula, gelmem. Bir daha da gelmem ben okula. Evdeyim ben, bundan sonra ev kedisiyim ben.
Ne oluyor ya?
Hop ticari bekleme yapma. Kalk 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 buradan.
Sahip şu kaykaylı şapşalı başımdan alır mısın? Uy anam, ne oluyor ya? Vallahi bir canım gitti ha.
<laughs> Kaldı sekiz canı.
Oy ne oluyor lan, kendine gel.
Me.
Eyvah evladım, başına bir şey mi düştü?
Me.
Ah yavrum, şimdi de inek oldu. E, tamam e, gelişme var, oluyor. Tamam devam et. Lan bu ne şimdi? Hoş hoş.
<laughs> Çok belli. Bu da bizden gelenler. <laughs> Bu bitmiş mi?
Bu bitmek üzere. O zaman benim zamanımdan olan konuşan kediler yirmi açalım.
Fixodent'le cesaret testi başlıyor. Bakalım hangi yarışmacının protez diş kullandığını tahmin edebilecek misiniz?
Reklam çıktı.
Ayırt etmesi güç değil mi? Fixodent on kata kadar daha güçlü tutuş sağlar. Küçük yemek parçalarının protez altına kaçmasını önlemeye yardımcı olur. Fixodent cesaret testi çok yakında şehrinize geliyor. Daha cesur ısırıklar için siz de Fixodent'i deneyin.
Sahip koş koş, konuşan kediler yirmi çıkmış.
Geliyorum.
Tamam.
Oy.
<laughs>
Hey Selami abi, yaz tatili iptal edilmiş.
Ne? Oy, kim, ne, nasıl oğlum, saçmalama.
Tam şurada bir gölge gördüğüme eminim. İşte burada, işte burada. Uy, uy, la, la, balık ya buraya dedim. Uy, anam, ben bırakıyorum bu işi.
Oy, ey, az kaldı.
Sporcu kedi.
Süleyman ne yapıyorsun orada sen ya?
Koşuyorum.
O kedi sonunda delirdi.
Ey, ey, oy, oy, ey, ey, oy, ey. Ama çok eğlenceliydi.
Hey koca kafa, baksana.
Hey, bana mı dedin sivrisinek? Oy, ulan ödümü patlattın.
Yumurta.
Yumurta.
Haydi yumurtacı var. Abla yumurta ister misin?
Yumurtacı.
Ya biraz da siz bağırsanız da.
Ben bağırıyorum abi.
Ya bu şapşallar güzellik merkezine mi gelmiş, yumurta satmaya mı gelmiş belli değil ki. Sahip al bunları buradan.
<laughs>
Sahip.
Uy.
Benim çişim geldi.
Anam. E siz de nereden çıktınız?
Ben çok acıktım anne.
Uy. İmdat, kurtarın beni.
Selam kızlar, ne haber?
Ay ne oluyor ayol? Ay şunun yaptığı hareketlere bak. Bak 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 terbiyesiz kedi. Ay sapık doldu her taraf.
Oldu, ben kaçıyorum millet. Beni soran olursa yan taraftayım. Oy anam. Oy. Ay beni soran olursa alt taraftayım.
Sarman çok pasaklı bir kedi oldun. Son zamanlarda kendine hiç dikkat etmiyorsun.
Uy.
Yala. Ha, şurayı da düzelteyim.
Uy.
Jöleyi de yemişsin zaten yala.
Vallahi ben yemedim, boncuk yedi.
Sus konuşma. Yala.
Hey sahip, sahip. Şurada bir yerde benim bir bardak vardı, gördün mü? Sahip bardağı gördün mü diyorum.
Ağzında salak.
Işıkları kim kapattı? Hiç komik değilsin. Oy anam.
Anam. Sahip seni var ya salatalıklar kovalasın. Ödümü patlattın.
Uy.
Ha, bir daha yaparsan tırmığı yersin. Ona göre.
Abi dikkat et.
Oy. O ne lan? Oğlum yılan mıdır, sümüklü böcek midir, fare midir? Bu ne biçim bir şey? Oy anam, oy oy.
Arkadaşlar videoyu tekrar bölüyorum. Arkadaşlar şimdi şimdi videoyu beğendiyseniz eğer like atın. Beğenmediyseniz, daha güzel içerikler istiyorsanız da dislike atın. Ben bunu anlarım zaten.
Veya abone olun. Diğer YouTube ama ben böyle yapınca diğer YouTuber'lar gibi hepinize merhaba arkadaşlar, bu video beş bin like gelirse yarın şu videoyu çekeceğim demiyorum. O yüzden şimdi videoyu devam ettiriyorum. Kayıtta on iki dakika olmuş. Vay. Daha on üç dakika oldu olacak.
Allah Allah. Ne oluyor ya?
Abi hayırdır?
He tamam, yok bir şey.
<laughs> Osuruk şakası yapıyor adam.
Salih abi su güzel mi? Hoppa.
Oy anam lan ne yapıyorsun oğlum lan? Lan yüzme bilmiyorum ben. Oy, lan, lan oğlum niye yaptın lan bunu?
<laughs>
A- abi, abi şey bir an kendime hakim olamadım abi, özür dilerim.
Oğlum çekilsene bizim camdan.
Çok konuşma dümbük.
Oraya gelirsem sana kimin dümbük olduğunu gösteririm ha.
Aa öyle mi? Gel bakalım o zaman.
Şapşal martı.
Uyuz kedi. Sahibine selam söyle.
Uf baba bak, gördün mü çizgi filmi? Of robota bak, şuradaki robota bak. Of ya, ya bakmıyor musun sen, bana bakmıyor musun?
Oğlum bu ne lan? Çok tehlikeli bir şeye benziyor.
Amanın. Hop aman Sarman abi yavaş.
Merak etme, ben askerdeyken bomba imha ekibindeydim.
Ya tabii biliyorum abi.
Oy anam, oy anam anam anam.
Oy, aman yavaş aman abi gözünü seveyim ya.
Lan oğlum çorapmış lan, gel buraya gel.
Balıkçı amca, balıkçı amca. Uy. Ben de size yardım edebilir miyim?
Çekil şuradan kedi.
Ama ben de anlarım bu işlerden. Uf balığa bak.
Aa.
Eski balıkçı sayılırım. Gel buraya balık.
Sakin ol kedi, rahat bırak balığı.
Bir dakika arkadaşlar, kaydı durdurmak zorundayım.
Ama yardım ediyorum.